Ben Nurullah Can, repinde isyan, yıl iki bin yirmi, Stüdyo Cunaya Partisi, Kahramanmaraş arkadaşlar. Sosyete güzeli, şimdi bir dinle. Hayallerimdeydin, şimdi gittin, mahvettin beni. Hani sokaklarda anlatırdım seni, sokaklarda anlatırdım seni. Yine söylüyorum, elimde kalemim, yazdım sözler, yine söylüyorum, ne olur gel. Sosyete güzeli, sen de bir dinle, çok sevmiştim, anlattıkça kalbim yanıyor bir zamanlar. Her gün seviyorum, her gün, her gecemde onsuz kalıyorum. Sosyete güzeli, sen de bir dinle, hayalim vardı lan seninle, karşımda oturup konuştuk, hayalimde yazdım seni, hayalinle konuştum işte, çok sevdim. Bırakıp gitme, mahvettin beni, düştüm dillere. Yine söylüyorum, elimde kalemim, yazdım sözler, iyi dinlesin. Kalbim acıyor, sevdiğim gitti, bir zamanlar her şeyimdi. Her şeyimi aldı ve gitti, kalbimi benden etti, kalbimi söktü ve gitti. Kalbim seni çok seveydi. Yine söylüyorum, elimde kalemim, yazdım cileti kestim bileyim. Yine söylüyorum, elimde esrar vurdum. Vurdum.